Herkese selam öncelikle. Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyiflisinizdir. Bu video benim için çok değerli bir video. Şu an bunu izliyorsanız biraz canınız sıkkın olma ihtimali, biraz depresyonlu olma ihtimaliniz çok yüksek. Çünkü bu mezun kalmakla alakalı bir video. Mezun kalsam mı, kalmasam mı tarzında düşüncenizi cevaplamak için bu videoyu çekiyorum. Çünkü ben gerçekten mezun kaldığımda böyle bir video görmek isterdim. Bu yüzden bu videoya çok özendim. Aslında bunu dışarıda çektim. Evin içinde çekmek istememiştim başta. Ama o videoda ne yazık ki benim sesten daha fazla araba sesi var. O yüzden onu atamıyorum. Daha iyi oldu aslında. Çünkü videonun üstüne ikinci kez geçmiş oluyorum. Ve kafamda her şey çok net. Bu yüzden eğer aklınızda mezun kalsam mı, kalmasam mı ya da kalırsam neler yapmalıyım tarzında düşünceler varsa bu videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Ha, bu arada ben kim oluyorum da konuşuyorum. Mezun hakkında niye bu kadar net konuşmalarım var? Çünkü ben en azından kendi açımdan görmediğim bir derece yaptım mezundan. Ben 2020 senesinde, yani sınavın en kolay geldiği senelerden biri olan AYT Matematiği 9000 kişinin fullediği 2020 senesinde 64.000 yaptım. Ardından mezuna bıraktım. Bu derecemi 2021 yılında, yani gelmiş geçmiş en zor AYT matematik yılında 1452'ye kadar çekebildim ve Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim şu an. Ben mezuna kaldığımda benim çevremde böyle bir derece yapan ya da 64'ten bırakıp ilk 5000'e giren, ilk 2000'e giren birisi yoktu. YouTube'da görmemiştim açıkçası. Bilmiyorum siz gördünüz mü ama en azından ben görmedim. Bu kanalı açma sebebim de buydu zaten. Benim gibi daha önce emsali görünmemiş şeylerden derece yapmayı hedefleyen birileri için bir emsal olmak. Yani böyle şeyler olabileceğini göstermek aslında. Dediğim gibi bu video benim için önemli bir video. Çünkü gerçekten mezuna kaldığımda ne görmek istersem, ne duymak istersem tüm tecrübelerimi aktaracağım bir video olacak. Bu yüzden böyle böyle notlar aldım. Hiçbir şey atlamayı düşünmüyorum. Siz de bunun karşılığı olarak kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Eğer bu süreci benimle beraber götürmek isterseniz, eğer koçluk almak isterseniz de koçluk maili burada yazıyor. İsterseniz mail atabilirsiniz. Beni de isterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz. Eğer nasıl biriyseniz mezun kalmalısınız, nasıl biriyseniz mezun kalmamalısınız, bunun hakkında konuşacağım. Öncelikle bunların hiçbiri kesinlikle şey olmayacak. Kesinlikle mezun kalın, kesinlikle mezun kalmayın tarzı bir şey olmayacak. Ama genel olarak elde ettiğiniz sıralama öncelikle sizin hakkınız olduğunu düşünmüyorsanız, bunu hak ettiğinizi düşünmüyorsanız, ikinci olarak da bu sıralamanın yazılabilecek üniversiteler ve şeyler sizi tatmin etmiyorsa mezuna kalmak o kadar da korkutucu bir şey değil aslında. Evet, hayatınızdan bir yıl kayıp ya da çok büyük bir zaman kaybı, çok zor bir süreç gibi bakıyor olabilirsiniz. Ama gerçekten insan hayatında bir yıl o kadar da uzun bir süre değil aslında. Yani mesela tıp okumayı düşünüyorsunuz. Tıp zaten 6 sene. Ha 24 yaşında mezun olmuşsunuz, ha 25 yaşında mezun olmuşsunuz. En olduğunu hiçbir şey fark etmiyor. Bu yüzden bu bir senenin zaman kaybı olduğunu düşünmenizi çok fazla istemem. Sadece mezuna kalma psikolojisi denen bir şey var. Bir mezun psikolojisi durumu var gerçekten. Çünkü mezunken çok yalnız oluyorsunuz. Mezunun bana kalırsa en zor kısmı burası. İlla ki arkadaşlarınızdan üniversiteyi tercih eden ya da mezuna kalsa bile çok fazla dışarı çıkmayan insanlar olacak. Ben mesela onlardan biriydim.
Bu yüzden eğer mezun senene kalıyorsanız yalnızlığı göze almalısınız. Ben normalde sosyal biriyimdir. Çok fazla arkadaşlarımla dışarı çıkarım. Çoğu gün dışarıdayımdır. Evde çok fazla durmam. Ama mezun senemde neredeyse hiç dışarı çıkmadım. Birkaç kez sadece arkadaşlarımla buluşmak için çıktım. Onun dışında tamamen kendi başıma çıktığım zamanlarda. Onlardan da bahsedeceğim zaten. Dediğim gibi eğer mezuna kalmayı düşündüyseniz ilk kafanızda oturtmanız gereken kısım sosyallik kısmı. Arkadaşlarınızla çok fazla sohbet edemeyeceksiniz. Çok fazla dışarı çıkıp kafede takılmayacaksınız. Tabii ki de eğer güzel bir şey istiyorsanız. Yani benim gibi ilk sene elde ettiğiniz derece hayalinizdeki dereceden çok uzaksa yapmanız gereken şeyler bunlar. Bu yola baş koymalısınız. Ama sıradan mezunun yaptığı en büyük hata ise buradan başlıyor. Zaten hani bu adımı söylediğimde ya yok ya ben kafede takılırım deyip salacak biri yok aranızda. Ama birçoğunuz şöyle yapacak. Mezuna kalırken çok stresli olacak, çok öfkeli olacak, ÖSYM'ye karşı hak ettiğini alamadığını düşünecek ve ilk ay mükemmel çalışacak. Mesela ilk ay Ağustos ayı olsun. Ağustos ayında mükemmel bir şekilde çalışacak. Her şey çok iyi gidecek. İşte günde 8 saat, 9 saat bulan çalışmalar, daha uzun süre çalışmalar, çok güzel her şey. Ama bir ay sonra bir anda bozulacak her şey. Çünkü sıkılacaksınız artık. Bu süreç bir maraton. Bir aylık, 3 haftalık bir süreç değil. Bu yüzden bunu bilerek yola çıkmalısınız. Bir anda deponuzu bitirmemelisiniz. Bu sürecin bir araba yarışı olduğunu düşünün. Siz arabanızı en başından spor modu alıp tam gaz devam ederseniz yakıtınız oraya kadar devam etmez. Bir yerde durmanız gerekir ki bana bundan da oldu. Ben mesela Şubat ayında neredeyse hiç çalışmadım. Yani sadece DM çözdüm. Onun için hiçbir şey yapmadım. Çünkü tükenmiştim artık. Bunun sebebi ise Şubat'tan önceki aylarda haftanın hiçbir günü ara vermememdi. Her gün DM çözüyordum, ders çalışıyordum, bir şeyler yapıyordum. Her gün ufak tefek de olsa bir şeyler yapıyordum. Çünkü bir şey yapmayınca kendimi iyi hissetmiyordum. Sanki hani haftanın 6 günü çalıştım, bir günü boş bıraksam zaman kaybediyormuş gibi hissediyordum. Ama çok yanlış düşünmüşüm. Bu yüzden Şubat ayım komple boş geçti neredeyse. Onun yerine en başından beri haftanın bir gününü boş bıraksaydım, sadece son 3 ay full çalışsaydım çok daha iyi olabilirdi her şey. Ama ben böyle yaptım. Size de öyle yapmanızı tavsiye etmiyorum. Haftanın 6 gün çalışın, bir günde kesinlikle boş verin. 12. sınıfa kıyasla çok daha önde başlıyorsunuz. Yani bir 12. sınıf daha tatilini yaparken, geçen sene arkadaşlarıyla 101 oynarken siz o zamanlarda ders çalışıyordunuz. İyi ya da kötü, az ya da çok kesinlikle ders çalışıyordunuz. Ya da ne olursa olsun en az bir kez ÖSYM sınavına girdiniz. Bunu görmüş oldunuz. Bu çok çok büyük bir artı. Ama burada şöyle bir dengeleyici faktör var. Psikoloji. 12'ler bu işten sıkılmayacak, yeni başlamış, toy olacaklar. Bu yüzden istediği kadar ders çalışabilecek neredeyse. Ama mezunlarsa çok çabuk sıkılacak çünkü 2 senedir, en az 2 senedir aynı konuyu görüyor olacaksınız. Bu yüzden bunlara alışık olmanız gerekiyor. Bu durumda sizin motivasyonunuzu yüksek tutan şeylere ihtiyaç var. Bu şeyler bazen dışarıdan bakıldığında komik, hatta şizofreni falan gelebilir. Mesela şöyle bir anım var, onu anlatayım. Benim odamda bir tane saksı vardı. Bir tane işte içinde de fesleğenli. Öyle bir fesleğenli hani. Bir tane fesleğen vardı. Ben geldim DM sonuçlarımı, işte o günün nasıl geçtiğini, O gün neye sinirlendiğimi, deneme netlerinin nasıl gittiğini falan o fesleğe anlatıyordum. Bu dışarıdan bakınca çok komik, çok saçma ve bunu böyle arkadaşlarıma bahsettiğimde dalga geçmişlerdi benimle. Çok da haklılar, çok komik çünkü dışarıdan bakınca. Ama cidden bana çok iyi geliyordu bu olay. Çünkü bunu aileden birine anlatmaya çalışsam ne kadar anlayacağına emin değilim. Ya da yanlış bir şey söyler, deneme netim düşüktür zaten moralim iyice bozulur. Arkadaşlarımla konuşuyor olsam sonuçta bir diyalog gerçekleştiği için ben kendi netinden bahsederim. O kendi netinden bahseder. Gece yatarken benim aklımda onun neti kalır. Bu yüzden cevap alamayacağım birine karşı konuşmak beni çok rahatlatıyordu. Ve cidden bunu yapıyordum. Cidden bana çok iyi geliyordu bu. Bu yüzden sizin psikolojinizi pozitif yöne etkileyecek şeyler varsa bunlar dışarıdan komik gözükse de toplum tarafından onaylanmasa da bunları kesinlikle yapın. Çünkü bu cidden insana iyi geliyor. Mesela onun dışında yaptığım biraz daha mantıklı bir aktivite ise şuydu. Odamda bir tane kayıt kendi kendine durmuş. Neyse kaldığım yerden devam edeyim. Mezun senesinde yaptığım biraz daha mantıklı sayılacak şey ise şuydu. Benim odamda bir tane takvim vardı. Yıllık bir takvim. Bu takvimde böyle birkaç tane ay çevirip birkaç tane yaprak çevirip Temmuz ayına, Ağustos ayına geliyordum. Ve bu aylarda ne yapacağımı, arkadaşlarımın nereye gideceğimi ya da nasıl tatil yapacağımı düşünüyordum. Bu bana çok keyifli geliyordu. Bu yüzden siz de mezun senenizde sıkıldığınız zaman kesinlikle böyle yapın. Yazın neler yapacağınızı planlayın. Bir de özellikle mezunlar için önemli olan bir kısım dershane kısmı. Dershaneye gidecek misiniz, gitmeyecek misiniz? Bu çok büyük bir soru işareti. Bununla ilgili bir tane daha video çekmeyi düşünüyorum. Eğer böyle bir şey istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz daha detaylı olarak. Ama ben lise hayatımın hiçbir kısmında dershaneye gitmedim. Bir etüt merkezine, özel ders falan gitmedim. Sadece mezun senemde iki tane dershanenin sadece sınavlarına girdim. Size de onu tavsiye ederim. Bunun için çeşitli sebeplerim var dershaneye gitmemek için. Ama genel olarak dershaneye gitmeyi çok mantıklı bulmuyorum. Bana kalırsa kendi iradenizi kendiniz yönetmeniz çok daha mantıklı bir kuruma teslim olmaktansa, özellikle mezunsanız. Zaten sınav için belli bir şeyleri feda etmiş oluyorsunuz. Bu yüzden kendi iradenize bağlı kalmak bana kalırsa daha doğru. Ama isterseniz bunun hakkında başka bir video çekebilirim. Mezuna kalmalı mısınız sorusuna ise şöyle cevap vermeye çalışın. Kendi kendinize mezuna kalmalı mıyım diye sorduğunda bu sıraya şöyle cevap vermeye çalışın. Öncelikle elde ettiğiniz sıralama sizce sizin hak ettiğiniz sıralama mı? İkinci olarak da bu sıralamayla tutan yerler, üniversiteler ve şehirler, bölümleri sizin için uygun yerler mi? Cidden orada okuduğunuzda ikinci senenizde ya ben üniversiteyi bırakıyorum, üniversiteme hazırlanacağım tekrar diyecek misiniz? Çünkü böyle olursa bir sene mezunluktan çok daha fazla şey heba etmiş olursunuz. Çok büyük bir emek, çok büyük bir zaman. Bu yüzden bilgileriniz yeniyken eğer memnun olmayacağınız yere gidecekseniz onun yerine bilgileriniz tazeyken oturup ders çalışmak çok daha mantıklı. Ama mezuna kalırken sormanız gereken en değerli soru kesinlikle mezun psikolojisine hazır mısınız? Bundan kastım yalnızlık, sosyallik, işte dershane durumlarından ziyade dış faktörler. Yani akrabalarınız, aileniz, arkadaşlarınız tarafından gelecek sorular ya da çeşitli yargılar. Çünkü ne olursa olsun bazı insanların gözünde ilk 10.000'den mezun bıraksanız bile üniversite kazanamamış olacaksınız. Bunu da o insanlara anlatamayacaksınız. Anlatmaya da çalışmayın zaten. Anlamayacaklar.
Buna karşı sinirlenmenize, öfkelenmenize gerek yok. Siz de o yaşlara geldiğinizde belli şeyleri anlamayacaksınız. Bu yüzden o insanlardan anlayış beklemeyin. Bana kalırsa açıklamayın bile. Aynen üniversite kazanmadım deyip geçmeye çalışın. Çünkü cidden uğraşacak gibi olmuyor. Bunun yerine siz kendi işinize bakmaya çalışın. Çevrenizde üniversiteden biraz biraz anladığını düşünen insanlarsa sizin kaçtan mezun bıraktığınıza göre size bir yol haritası çizecek. Yani işte maksimum şunu yaparsın, en iyi şunu yaparsın ama ya sen bunu yapamazsın falan. Bu tarz cümlelerle karşılaşacaksınız. Bu çok can sıkıcı bir şey. Örneğin ben işte dedim ya iki tane dershaneye sınavına yazılmak için gitmiştim. Çok ünlü dershanenin birinin PDR'cisi bana şunu demişti. Sen maksimum Van Tıp falan kazanırsın demişti. Ve şok olmuşum gerçekten. Ben hiç hedefimi falan söylememiştim. Bana sormamıştı. Bana maksimum yapabileceğim şeyi söylemişti. Çünkü çevresinde öylelerini görmüş. Çevresinde standart insanları görmüş. Ama ben 64 binden bırakıp 1452 yapabildim. Tabii ki sonucum geldiğimde sonuç belgemi alıp hocanın yüzüne fırlatmak istedim. Ama bunu yapmadım. Hocalarıma saygılı bir insanım. Çevrenizde sizin mezuna kaldığınız dereceden size bir yol haritası çizmeye çalışan insanlara ise beni örnek gösterebilirsiniz. Ben hayatım boyunca dershaneye gitmeyen 64 binden 1452 yaptım. Ki 12. sınıfta sınava girdiğimde de zaten mezun bırakacağım. Bu sınavı sallayayım, boş vereyim diye düşünmedim. Ben cidden ilk 20 bin yapacağımı düşünüyordum. Anadolu'da bir yerde tıp okuyacağımı düşünüyordum. Sonuç gelince şok oldum zaten. Benim çevremde gördüğüm bir iki örneği de söyleyeyim size. Benim abim 100 binden bıraktı mezuna ve 7 bin yaptı. Benimle beraber koçluk yapmakta olan bir ekip arkadaşımsa 100 binden mezun bırakıp 15 bin yaptı. Bunlar sadece benim çevremde gördüğüm bir iki örnek. Çok daha fazlası eminim vardır. Çok daha fazlası zaten siz olacaksınız. Bu yüzden çevrenizin size biçtiği kurallara uymak zorunda değilsiniz. Bana kimse ilk 2000'e gireceğimi söylemedi. Vaat bile etmedi. Kimse bunu tahmin edemezdi. Çünkü kimse benim ne kadar iyi çalışacağımı, ne kadar disiplinli çalışacağımı bilmiyordu. Çünkü ne yazık ki insanlar sizin sınav sonucunuza göre zekanızı yorumluyorlar. Yani iyi bir sıralama getirmediyseniz onların gözünde zeki değilsiniz. İyi bir derece yaptıysanız çok zekisiniz. Ama ben ne 64 bin yaptığım senede çok düşük bir zekaya sahiptim, ne de son iki senemde aşırı zeki bir insan oldum. Bir olimpiyatçı falan değilim. Ben Anadolu Lisesi'nde okudum. Açık liseden mezun oldum. Ve gittiğim Anadolu Lisesi de %8 alıyordu. Hiç öyle ekstrem bir şey değildi. Ama bu sınav cidden gayet çalışarak yapılabilecek bir sınav. Ama düzenli bir şekilde, disiplinli bir şekilde çalışmanız gerekiyor cidden. Çevrenizdeki insanlar sizin aleyhinize çok... Çevrenizdeki insanlar size göre çok mantıklı konuşmuyorsa, size böyle biraz değer biçmeye, maksimum şunu yaparsın demeye başlıyorsa lütfen sadece bir sene sabredin ve güzel bir şekilde dolu düzgün çalışın. Bir sene sonundaysa göğsünüze gere gere sonuçlarınızı söyleyin. Cidden bu inanılmaz keyifli oluyor.
Canınız sıkıldığı zamanlar, depresyona girdiğiniz zamanlar bunları düşünebilirsiniz. Ben en azından öyle yapıyordum. Sonucumu söyleyeceğim zamanı bekliyordum. Cidden o zaman da mükemmel bir keyif aldım. Diyelim mezuna kaldınız. Mezuna kalmaya kesinlikle karar verdiniz. Peki ne zaman başlamalısınız? Ya bu tabii ki kişiden kişiye çok fazla değişiyor. Kaçtan mezun bıraktığınız temel konularda eksiğiniz var mı? Ama genel olarak bir şey söylemek gerekirse 100 binden daha iyi bir sıralamadan mezun bıraktıysanız Ağustos'un sonunda başlamak en mantıklısı. Ben öyle yapmıştım. Çünkü kendimi o zaman rahat hissetmiştim. Çok da fazla ertelemeyin rahat hissedeceğim diye kendimi gidip Ekim'de başlamayın. Ama eğer daha kötü bir sıralamadan bıraktıysanız, derste biraz pasınız varsa, biraz öğrenmeniz gereken şeyler varsa bugünlerden itibaren günde 2 saat 2 saat eksik olduğunuz derse çalışabilirsiniz. En mantıklısı bu cidden. Ondan sonra Ağustos'a doğru gitgide arttırırsınız çalışmalarınızı. Onun dışında haftanın bir gününü kesinlikle boş bırakmanızı öneririm. Sanırım başka da bahsetmem gereken bir şey yok. Umarım bu seneniz çok güzel geçer. Umarım yazında sonucunu söylerken çok büyük keyif alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Görüşürüz. Bu da videonun after credits'i. Beni ilk defa izliyorsanız belki bilmiyorsunuzdur. Ama her videonun sonuna bir after credits koyarım. Bu kısım çok daha samimi, çok daha içten geçen bir kısım. Eğer mezuna kaldıysanız ve cidden istediğim sıralama, hayal ettiğiniz sıralamayla, hak ettiğiniz sıralamayla çok alakasızsa lütfen kendinizi yalnız hissetmeyin. Mezunluk çok yalnız bir süreçmiş gibi geliyor. Sanki kimse mezuna kalmamış, herkes çok iyi derece yapmış gibi geliyor insana. Ama cidden durum böyle değil. Yalnız hissettiğiniz zamanlar lütfen sizin gibi binlerce insan olduğunu hatırlayın. Kendini yalnız hisseden, kendini tek başına hisseden çok fazla insan var. Ama emin olun bu süreç böyle değil. Bu süreci çok sakin yönettiğiniz sürece cidden çok iyi geçiyor. Ben mezun senemi mesela çok kötü, çok karamsar olarak hatırlamıyorum. Tabii ki çok moralim bozuldu. Bir ay boyunca yataktan kalkmadığım zamanlar da oldu gerçekten. Ama onun dışında cidden çok keyifli bir süreçti. Benim şu an bu okulda okumamı sağlayan bir süreçti. Bu yüzden siz de sürece güvenin. Kendinize güvenin ve bu sınavı başarın. Bu arada After Credits'i izleyenlerle aramızda bir iletişim olsun diye şöyle bir şey yapıyoruz. Her After Credits'te bir tane yorum belirliyoruz. Ve bu yorumu aşağı yazıp başka hiçbir yorum eklemiyoruz. Bu sayede kimin sona kadar izlediğini anlamış oluyorum. Kimin yıl boyunca da çok daha samimi olmuş oluyoruz. Çünkü herkesi böyle artık biraz biraz tanıyor oluyorum sonuna kadar izleyenlerle. Girip çıkanlar arasındaki farkı ayırt edebiliyorum en azından. Bu yüzden bu videonun yorumlarına şöyle bir şey yazalım. Aşağı yoruma inin ve sanki bir akrabanız bu sene mi üniversiteyi kazanamadın demiş gibi bir cevap yazın. Böyle bir akrabanız olsaydı ve bunu deseydi ne yazardınız? Yoruma sadece bunu yazın ve aramızda eğlenelim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.
Ne var mı?
Şu an çekiyorum, dur seni.
Tamam. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Dur oğlum çek. Arkadaşlar. Bir tane.
Ne ya?
Dur.
Toplu şekilde çıktığımız video yok şu an.
Yok mu?
Oğlum beni çek.
Tam çekeriz.
6 metrelik sizin için adam 6 metrelik kablo almış.
Yatırım.
Yatırım yapmış.
Ben ıssız adam.
Be.
Hadi. Bu kadar yakından çok çirkin çıkıyorum ben.
Hey, Emre bakayım.
Oğlum dişimde bir şey yoktu değil mi? Hayır yok.
Kafa geçmiş.
Vur.
Kalp.
Oha Barış burnuma kafa attı.
Çekmiştir herhalde. Yes yes.